Bugün Galatasaray Spor Kulübü olarak Puma ile yaptığımız resmi forma sponsorluk anlaşmasının imza töreni için bir aradayız. Puma markası bundan sonra Galatasaray'ın tüm branşlarındaki forma ve ürünlerin tasarımından üretimine kadar olan süreçte bizim yanımızda olacak. Kendilerine bu anlaşma için teşekkürlerimi sunuyorum. Puma, dünyanın en değerli inovatif spor markalarından birisi. Ama bunun yanında dikkat çekici bir özellikleri daha var. O da yeni fikirlere ve çözümlere açık olmaları. Puma ile yaptığımız görüşmelerde ben ve arkadaşlarım bu yaklaşımı ve iş yapış şeklini hissettik. Ben yaptığımız yeni işbirliğinin bu açıdan da oldukça büyük faydalar sağlayacağını düşünüyorum. Yaptığımız bu işbirliği uzun vadeye yayılan stratejik bir işbirliği olacak. Puma bu kısa dönemde bizimle aynı hayalleri kurduğunu ve aynı vizyona sahip olduğunu bize hissettirdi. Bunun bizi hem sahada hem saha dışında çok büyük başarılara götüreceğine de inanıyorum. Değerli basın mensupları, bu sene hedefimiz 25. şampiyonluk, yani 5. yıldız. Önümüzdeki sene için Puma ekibinin 5 yıldızlı forma tasarımlarına başladıklarını tahmin ediyorum. You understand what I said?
I understood, yeah. <laughs> But it's a difficult situation, so.
Be ready with the new jerseys.
<laughs> Yeah.
Yeah, with 5 star.
Five star. <laughs>
Şimdiden bu tasarımları görmek için de sabırsızlanıyorum. Anlaşmamızın Galatasaray'ımıza, Puma'ya ve Türk sporuna hayırlı olmasını temenni ediyorum. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
I think the other side of it is, I think a lot of people hopefully have seen the great work that Puma is doing across the country. I think if you look at our sponsorships, we have the Basketball Federation for the last 4 years. We have the Volleyball Federation for just over a year now. We are also the Turkish Super League sponsor across all 5 divisions. And I believe that we will continue to support Hatayspor, which was a very personal and kind of sustainability project that we did together with the Puma team. And let's not forget also where I'm from, that we gave Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti their first ever national team jersey, and we continue to support them, which is a great honor for us. So I think as Puma, and especially as Puma Turkey, we continue to do the right movements to elevate sports in Turkey. And I hope that this 5-year relationship that we are signing with Galatasaray, I hope that we can show the fans, the family, the players exactly what Puma can do.
Barış Alper Yılmaz bizim değerli bir oyuncumuz. Bu seneki transfer politikamızda biz şampiyon takımı bozma niyetinde değiliz. Dolayısıyla omurgayı, takımın ana iskeletini aynen tutma düşüncesindeyiz. Benim önüme de bugüne kadar herhangi bir futbolcumuzla ilgili bir teklif gelmiş de değil. Ama amacımız özellikle bu sene ligdeki yarış ve Avrupa'daki müsabakalar çok çetin geçeceğini düşünüyorum. Ona bağlı olarak da bırakın takımın güç kaybetmesini, daha güçlü hale gelmesi için çalışıyoruz.
I think this is not just Turkey's problem, but it's a global issue, whether it's in Asia or Europe, you can find your counterfeit jersey bags. It's everywhere, right? I think with Galatasaray, and I think this is where it goes back to what we discussed before, how open and our dialogues have been fantastic, that both Galatasaray and Puma felt that we needed to do something in order to kind of not attack the counterfeit, but at least give more alternatives. So again, I think for us, we would be launching three different price levels for the first time ever as Puma at Galatasaray. You will have the Pro jersey, which is what the players will be wearing, which is our UltraWeave technology. From a price perspective, it's around the 6,000 TL mark, which is the Pro. We then have the replica jersey, which is what you traditionally have today in your stores and most of the brands use. And I think we're bringing that closer to the 3,000 TL mark. And what I think is the great thing by the club and the president is we're also launching for the first time a fan jersey. And the fan jersey will be priced below 2,000 TL.
And this, again, it's not an action against the counterfeit. We will never stop this, I think, in a country like Turkey and Asia, it's quite tough. But what we want to do is give three different price alternatives to a Galatasaray fan. So you've got Pro, Replica, and for the first time, we're also launching a fan jersey with the dry cell technology still, but it's a sublimed print, which allows us to be able to be more affordable. So I hope that maybe that can stop a little bit, and yeah, let's see how that goes.